Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün üç kişiden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi günde sekiz on defa içki içen, ayık gezmeyen. İkincisi öğlenlere kadar uyuyan, kendisine verilen görevlerden defalarca uzaklaştırılmış, hatta üniversite döneminde de uyuşturucuya bulaşmış biri. Üçüncüsü ise vejeteryan, sigara ve alkol kullanmamış, milyonlarca insanı peşinden sürüklemiş bir savaş kahramanı. Size şimdi bunlardan birini seçin desem üçüncüyü seçeceksiniz. Ama birincisi Amerika'nın otuz ikinci başkanı Franklin Roosevelt. İkincisi İngiltere'nin zor dönemlerinde başında olmuş efsanevi başbakanı Winston Churchill. Üçüncüsü ise Avrupa'nın son büyük yıkımını yaşadığı elli milyondan fazla insanın, hatta bazı kaynaklarda seksen milyondan fazla insanın hayatını kaybettiği İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan Adolf Hitler. Yani bu kıssadan şunu anlıyoruz ki insanların geçmişleriyle, iyi veya kötü davranışlarıyla onları değerlendirmek doğru değil. Önemli olan insanların topluma ne kadar fayda sağladıkları. Onların elbette ki herkesin bir dönem böyle sıkıntı yaşadığı zamanlar olabilir. Ama totalde sonuç olarak topluma faydalı mı değil mi? Bu önemli. Öte taraftan şöyle de düşünebiliriz. Yani şu an mesela iyi huyları vardır. Çok e, örnek alınacak huylardır bunlar. Ama topluma bir faydası yoktur. Yani insanların biz günahlarını bilebiliriz ama tövbelerini bilmeyiz. Bilemeyebiliriz. İnsanları sadece bugün yaptıklarıyla yargılamamak lazım. Sonuçta topluma bir fayda sağlayıp sağlamadıklarına bakmamız lazım. Sizler de kendiniz için hep bunu düstur edinin. Ben topluma bir şey sağlayabiliyor muyum? Kendime bir şey sağlayabiliyor muyum? Toplumdan kastımız aslında ailemizi de işin içerisine katabiliriz. Aileme ben ne sağlıyorum? Aileme ne karım var? Gibi bazı sorgular sormamız lazım kendimize. Çok fazla da uzatıp sizi de sıkmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olarak da bana destek vermeyi unutmayın. Ben buralarda olacağım. Siz de buralarda olun. Buluşalım. Arkadaşlığımızı bu ortamda ilerletmiş olalım. Hoşça kalın.